Silinir onlar hep.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle WhatsApp'ta size bir şey göstereceğim.
Kutluyu hemen başladıysan telefonun markasını söyleyeceksin anneciğim.
Benim telefon markası A21S arkadaşlar. Şimdi sizinle ilgili durumu nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle buradan duruma giriyorsunuz. WhatsApp'a giriyorsunuz öncelikle. WhatsApp neredeydi? Heh, şurada. WhatsApp'a giriyorsunuz arkadaşlarım. Sonra burada duruma tıklamayacaksınız. O zaman videolar falan geliyor. Hemen öncelikle şu kalemi tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şurada durum yazın diyor. Durum yazın diyor arkadaşlar. Resimse resim. Burada da video gönderebiliyorsunuz. Buradan çektiğiniz videoları. Ben annemin attığı videoyu şu linki kopyalayıp şuradan duruma girip kaleme tıklayıp şuradan da durum yazın olan yere yapıştırıp atıyorum arkadaşlar. Bu da bütün arkadaşlarım tarafından görülecek. Siz de böyle paylaşabilirsiniz. Herkes görüyor arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Takipte kalın.